Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf, bugün sizlerle beraber Happy Wheels'la karşınızdayım. Evet, başlayalım hemen. Hmm. Ama en son iOS olarak biliyorum. Daha sonrası Android'e falan da gelmiş bu. Ah kaskım. Ah. Neyse hemen geri geri oh. <laughs> Oha, adam adam konuştu lan. Oha, çocuğun kafası. Hayda. Yardımcı edebiliyoruz mu? Yardımcı yalnız yardım edebiliyoruz mu? Kafasına tamam, kurtardım onun kafasını. Hop hop uhu. İşte bu ya, işte bu. Allah. Hayır. Ne bileyim, bu oyundan rahatsız olabilirsiniz. Baştan söylemeyi unuttum. Bu oyunda çok fazla rahatsız olabilecek insan var bu oyundan. <sighs> Bilmiyorum. Korku oyun serilerine falan da başladım artık. Benim Minecraft videoları çeken kanalların son, herhalde benim sonum gelmiş olabilir belki de. Dead Space yüzünden. Ama neyse, Spider-Man videoları falan da gelecek. Yani bir yaşlara doğru hitaben. Neyse, ben yine boş yaptım. Hop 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 işte bu. Evet, mesela bunu öldürebiliyor muyuz? <laughs> Ya. Çok güzel de güldüm orada. Emre Golden Freddy gibi güldüm. Neyse şimdi F N A F falan açmayayım, daha sonra F N A F çek diyenler çıkmadan. F N A F. Neyse kimse demez ya. Hop hop yuhu. Oha abi çüş ya. Cidden bir bölümü geçemedim ben az önceden beri. Yani ölümün kırk beş hali. kırk beş de çok güzel bir sayı. Çok güzel atıyorum. Şu kaskı geri al, kaskı geri al. <gasps> Aha, aha. Lan. Vay be. Oo böyle. Allah. <gasps> Tamamdır. Allah Allah. Ya hayır ama hayır ya. Oy. Çocuk da gitti. Aa, çocuğa bir şey olmuyor lan. Çocuk güvenlikli. Güvenlikli. Evet. Ee, interneti kapattım. Neden? Çünkü sürekli reklam geliyor. Aşırı fazla reklam geliyor. Şimdi o yüzden de oyun beni yine durduruyor. Oha, ne oldu lan orada? Az önce burnumla alakalı bir sıkıntı yaşadım. <coughs> Evet. Sümüklere dönüştüm az önce. Her neyse. Şimdi. Oğlum sen hemen gidiyor musun ya? O kadar erken değil. Ya oğlum bu ne? Bu jelibondan yapılmış lan bu çocuk. Bu ne oğlum? Jelibon lan bu. Bu jelibon değilse ben de neyim? Tamam jelibon olmayabilir ama. Hoppa. Ölmezsin. Neyse bir şey olmaz. Ondan bir şey olmaz, bırak. Tamam hadi bak bastım. Geri gel. Anda geldim. Uhu. Hayır hayır hayır. Ya abi şaka mısın sen ya? Neyse ben bu bölüme geçeceğim lan. Tamamdır ya. Ben olmazsa da arkadaşlar yani yirmi dakikalık videodur oğlum, ne olacak? Edit programında iki saat beklerim. Videonun yüklenmesini iki saat beklerim. Ya olursa dört saatlik iş. Editte zaten çok fazla bir şey de yapmıyorum. Neyse artık elim falan da alıştı edite karşı. İlk yaptıklarımda falan böyle sürekli işte şu hatası çıkıyordu, bu hatası çıkıyordu. Şimdi hepsini çözüyorum. Oo. <laughs> Oha geri girdi diyecektim ama olmadı. Hop. Şimdi geç. Tamam hızlı gitme. Hayır hayır ama hayır abi ya. Ciddi misin? Durmuyor ki. Geç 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 geç. Olmazsa da buraları keserim ama kesmeyeceğim büyük bir daha. Ciddiyim. Program çok fazla şey. Burada Power Director kullanıyorum. Ee, her şey var ama ben bir türlü onun video ortadan kesmeyi bulamadım. Neyse şimdi. Hop. Haydi. Haydi. Of. Of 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 of. Cidden abi bu adamın icini cücüğünü gördük. İcini cücüğünü yalnız. <laughs> Böyle bir kelime vardır Karadeniz'de. Yanlış mı biliyorum? Neyse ben şimdi çok fazla şivesel konuşmak istemiyorum. Adam bir şeyler diyor, evet ben de anlıyorum onu. Ben onun dilinden anlıyorum. Ha pop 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 pop. Tamam. Ya abi. Ya cidden hiçbir oyunda bu kadar eğlenmedim ya. Fark ettiyse biliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yusuf. Bugün sizlerle bir uuu yapıyorum bu videoda. Neyse. Şimdi ee, inşallah videoda sesim güzel gelmiştir.
Haydi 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 aslanım. Hop. Woohoo yeah. Hadi lan düz dursana. Oh, aha. Aha kurtuldum. Aha. Ah. Az önce ne, neydi ya? Adam parça. Çocuğa da yanlış kötü örnek oluyoruz ya. Neyse arkadaşlar, ee, ben çok eğlendim ama siz eğlenmediniz biliyorum. O yüzden bu video yirmi dakika yirmi beş dakika olacak. Ve bunu on dakika izleyen arkadaşlar bir milyon dolar ödülümüz var. Hah. Hop. Ee, şimdi bu çıktı değil mi bu çocuk? Gitti. Heh. S. Ölsün ama ölmüyor çünkü jelibon. Oley. Ya hayır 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 hayır. Abi ciddiyim, bu kadar güzel bir video çekiyorum. Ya. Abi şaka mı bu cidden, şaka ya değil mi? Abicim şaka değil bana ya. Neyse. Payday'i çekecektim bu arada. Daha sonra baktım Payday'i indirdim. Baktım serverlar kapatılmış, serverlar yok. Zaten Payday'i yapan şirket benim bildiğim iflas etti. Oley. Tamamdır. Oo çocuk çok güzel gitti. Bak düzel. Heh tamam düz git. Hop. Ha, hayır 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 hayır. Hayır yavaş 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 aman aman. Stop, tamam durdum. Geri geldim. Bak işte ben sadece bunu yapacaktım ve o <laughs> ya cidden böyle bu olaylarını çok severim. Neyse bu da son olsun. Ayda. Geç geç çabuk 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 çabuk. Ha ha hayır. Oley. Yavaş. İnsan alın aşağı hadi. Şimdi aa! Keşke buna bir checkpoint olayı olsa ya. Oho. Uhu. Oh! <laughs> Ben var ya bunu gidip videonun başını çok güzel clickbait yaparım ha. Lan çocuk. Lan. Sen ne yapıyorsun burada? Ha, David'miş lan bu çocuğun ismi. David Mason. Aa! David Mason da belki bazılarınız tanıdı. Neyse hemen. Hop geri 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 hop. Hayır hayır hayır. Oha. Çok kötü korktum var ya. Neyse ya ben bunu. Cidden ben bu kadar beceriksiz bir oyuncu olduğumu hiç bilmiyordum. Şu an oyun oynama isteğim tamamen yok oldu. Ama Spider-Man falan çekecektim. Bu yani bir günde o kadar çok video çektim ki. E siz de e, bu video Spider-Man'den sonra gelecek. Spider-Man'den sonra. Şu an bütün videoların hepsini aynı günde çektiğim için kafayı falan yedim ben iyice. Hop. Tamam. Sakin sakin sakin. Böyle. Evet böyle. Daha sonra böyledir. Evet. En son yine böyle. Tamam en sonunda başka bir yer yok. Aa! Lan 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 kaç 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 lan kaç kaç ağzına tükürdüm kaç ya. Of neyse arkadaşlar, bir beceriksizlik anısından sonra da bence çok eğlenceliydi. Yani tabii ki de ben eğlendim şu an sadece. Siz eğlendiğinizi biliyorum. Neyse takipte kalın. Görüşürüz. Bay bay.